Bahar, kaloriferler yanmıyor mu kızım?
Vallahi kaloriferi ben full kapasite açıyorum ama bu kadar oluyor. İçiniz ısınsın diye de çay yaptım.
Vallahi kızım insan yaşlanınca çay kahve kâr etmiyor. En iyisi ben üzerime kalın bir şey alıp geleyim.
İyi peki.
Tişört, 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 tişört. Hiç kışlık bir şey getirmemişim ki ben. Utanmasam mayo getirecekmişim yanımda. Allah, Allah. Harika. Çok güzel. Oldu tabii. Heh. Ne oldu Bahar? Yanlış bir şey mi yaptım? Bahar, yanlış bir şey mi yaptım kızım?
Yok. Yok yani şey evin birkaç eksiği var. Ben onları alıp geleyim. Benim çıkmam lazım.
Allah.
Buyurun Cevdet Beyciğim.
Marika Hanım. Ya ben e, evde üşüdüm. E, kalın bir şey aradım sırtıma. Senin gardıroptan hırkanı giydim. E, ama Bahar çok kötü oldu. Acaba yanlış bir şey mi yaptım Marika Hanım?
Siz fotoğrafı yollayın bana, ben bir bakayım ha.
Tamam, gönderiyorum hemen. Heh, Marika.
Cevdet Bey, o hırka Bahar'ın rahmetli babasınındır.
Yapma ya. Baltayı taşa vurdum desene. Tüh, Allah kahretsin ya. Tamam tamam ben şimdi çıkarıyorum hemen. Hay Allah, yaptığım işi görüyor musun ya? Ya Cevdet, nedir? Ne yaptın sen ya? Bahar. Bahar sen mi geldin?
Evet.
Bahar biraz gelir misin, bir konuşalım kızım?
Ne konuşacağız Cevdet amca?
Gel Bahar'cığım, otur güzel kızım. Bahar'cığım, eskilerin bir lafı vardır. İnsanları birleştiren tek şey ölümdür derler. Yani şöyle, bir kralla bir köylü, bir zenginle bir fakir öldüklerinde eşit olurlar. Yani ölüm insanların rengine, ırkına, diline bakmaz.
Doğru söylüyorsunuz.
Bu bazen doğru, bazen de yanlış olabilir tabii.
Nasıl yani?
Ya ne bileyim Bahar, yaşadığımız dünyada bir katille caniler, kötü ruhlu insanlar çoluk çocuklarıyla mutlu yaşarlarken bir bakıyorsun dünyanın en iyi yürekli, en güzel insanı küçücük kızından ayrılıp gidiyor. Küçücük kızı babasına doyamadan ondan ayrılıyor. Bu adil bir şey değil tabii.
Hiç değil.
Eğer bizim sevdiğimiz insanlar bizden alınmışsa onları uzun yaşatmanın yolu onları sevmekten geçer. Tıpkı senin yaptığın gibi.
Ne güzel söylediniz. Ben de sizin gibi hissederim.
Bu hırkada sevgili babanın sana aziz bir hatırası. Ben bu hırkayı giymekle onun aziz hatırasına saygısızlık ettiysem cahilliğime ver kızım. Beni affet.
Olur mu? Estağfurullah. Yani artık siz de benim bir babam sayılırsınız. Babamın aziz hatırasını sizinle paylaşmak beni çok mutlu eder.
Teşekkür ederim kızım. Beni de çok mutlu eder.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.